Kırşehir Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak görevde bulunduğumuz süre içerisinde yönetimimiz ile birlikte şehitlerimizin unutulmaması ve şehit ailelerimizle birlik ve beraberliğimizin sağlanması amacı ile birçok proje gerçekleştirdik. Bu projelerimizle Çanakkale, Sarıkamış, on beş Temmuz ve Kırşehir şehitlerimizin bulunduğu fotoğraf sergisini Cecebey Meydanı'nda farklı yıllarda iki sefer açtık. Serdar Tuncer'le Şiirli Muhabbet programı düzenledik. Şehitler Diyarı Çanakkale iline iki ve Niğde iline yaptığımız gezilerle şehit aileleri arasında kaynaştırma programı düzenledik. Mehmetçiklerimizin moral ve motivasyonunu sağlamak amacıyla şehit ailelerimizle Afrin bölgesine gittik. Ampute futbol milli takımını ilimizde şehit ailelerimizle buluşturduk. doksan şehit ailemize Türk bayrağı, Kur'an-ı Kerim ve şehidimizin fotoğrafının halıya dokutarak hediye ettik. Sosyal ve kültürel anlamda yaptığımız etkinlikler kapsamında şehit ailelerimizle huzurevi, sevgi evleri ve hastanede tedavi gören hastalarımızı ziyaret ettik. Şehit ailelerimizle kaynaştırma programı dahilinde piknik programları, iftar programları ve aylık mevlüt programları yaptık. Şehitlerimizi anma etkinlikleri kapsamında tiyatro gösterimleri ve kahramanlık şiirlerinden oluşan programlar düzenledik. Şehitlerimizin unutulmaması ve hep hatırda kalması için belgesel çekimlerine başladık. Bu bağlamda bütün şehitlerimizin hayatını belgele-, belgeselleştirmeye devam ediyoruz. Boztepe yolu üzerinde yüz doksan üç şehidimizin isminin verildiği mavi ladin ağaçlarıyla Şehitler Ormanı oluşturduk. Kent Park girişinde şehitlerimizin bulunduğu künyeleri kuru kayısı ağacına asarak şehitlerimizi ölümsüzleştirmek ve ölümsüzleştirmeye de devam ediyoruz. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün desteklediği Vatan Kalesi'nden Cennete Uçanlar projesi kapsamında Kırşehirli Şehitler albümü oluşturduk. İlimizde daha önce yapılmamış olan albümümüzde Trablusgarp'tan Çanakkale'ye, İstiklal Savaşı'ndan Sarıkamış'a, Kore Savaşı'ndan terör ve görev şehitlerimize kadar Kırşehirli tüm şehitlerimizin isimleri ve özgeçmişleri bulunuyor. Bu albüm ile Kırşehirli tüm şehitlerimiz ilk kez bir kitapta bir araya getirilmiş oldu. Kamu, kurum ve kuruluşları ile şehit ailelerimizden aldığımız bilgiler doğrultusunda bir yıla yakın süreçte emek vererek oluşturduğumuz Kırşehirli Şehitler albümü şehit ailelerimize hatıra olarak hediye edilecek.
Bu cennet vatanı kanlarıyla sulayarak bizlere emanet eden aziz şehitlerimiz için şehrimize bir yazılı eser bırakmanın gururunu yaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte de şehit ailelerimizin her zaman yanında olacak ve şehitlerimizin anılarının canlı tutulması için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Bir saniye de şöyle çekelim.